Merhaba, ben Edip. Bazı olaylar olur ki yani o kadar çok söylenecek şey var ki bir şey söyleyemezsin. Ben o durumdayım. Yani korkunç bir rezalet var, şeytanlık var dünyada. Hem doğuda hem Hristiyanlık aleminde, hem Avrupa'da, hem bu batı tarafı, hem de doğuda Sünnilik, Şiilik, Hindu, Mindu. Ve şu ayetler tekrar ve tekrar benim için böyle <laughs> müthiş bir değer kazanıyor. Yani gündemde, gündemime geliyor. İnsanların çoğu zalimdir. İnsanların çoğu şirk koşar, müşriktir, fasıktır. Gördüm o, yani münafıklık dünyada en yaygın şeylerden birisi, hasletlerden birisi. Bir Müslümanım diyenlere bakıyorum, bu cinayetleri, katliamları ilahlaştırdıkları, kainatın efendisi diye ilahlaştırdıkları, Allah'a ortak koştukları, hatta Allah'a tercih ettikleri, Allah'tan daha fazla ismini yücelttikleri, Muhammed Peygamber'e yapılan şeyleri, işte hakaretleri öldürerek cezalandırmaya çalışıyorlar. Ama bu arada Muhammed Peygamber'in izlediği İbrahim Peygamber'e veyahut da Muhammed Peygamber'in <clears throat> gibi bir elçi olan, hatta Kur'an'da daha fazla <laughs> övülen İsa'ya yöneltilen hakaretleri kıl kıpırdamaz. Allah'a yönelik hakaretler dünyada bir sürü yapılıyor. Umurlarında değil. Ama en büyük putları olan Muhammed Peygamber'e yönelik e, hakaretler olunca canavar kesiliyorlar. Allah'tan daha çok Allahçı, Muhammed'den daha çok Muhammedçi oluyorlar. Halbuki Kur'an'da altıncı surenin altmış sekizinci ayeti ve dördüncü surenin yüz kırkıncı ayetleri, tabi Kur'an umurlarında değil bunların. O ayetler net şekilde dinle alay edildiği vakit, Kur'an ile alay edildiği vakit ne yapılıyor, ne deniyor bize, ne emrediliyor? O meclisi terk etmemiz, selam dememiz, meclisi terk etmemiz. Daha sonra bu alaydan vazgeçtikleri vakit, durdukları vakit tekrar meclislerine gitmemiz. Bütün yapılan onları ihmal etmemiz, umursamamamız. Onları selam deyip cehaletleri içerisinde, azgınlıkları içerisinde bırakmak odur. Ama bunlar ne yaptılar? En büyük reklamını yaptılar. Bu hakaret eden şeylerin, gazetelerden dünyanın büyük çoğunluğu, yüzde doksan dokuzunun haberi yoktu. Şimdi bütün, <laughs> neredeyse bütün dünyanın haberi oldu. Herkes merak ediyor ve paylaşıyorlar. Yani bu kadar beyinsiz. Müşrikler beyinsizdir zaten. Beyinsizliği ispat ediyorlar. Um, Batı dünyası da Allah bildiğine tabii ki şey, münafık. Daha geçenlerde Ağustos ayında yüzlerce örneği var. Sadece örneği onu vereyim. İsrail Filistinlilere Gazze'ye saldırdı. Uçakla, jetlerle, tanklarla, en modern silahlarla şehri yerle bir etti. iki binden fazla Filistinli, çoğu silahsız. beş yüz taneden fazlası çocuk. Okulları, bunları öldürdü. Okulları, hastaneleri, mülteci merkezlerini, Birleşmiş Milletler defalarca bunu lanetledi, şey etti, e, nedir, e, katle, e, hedef aldı ve katletti. Yani büyük bir katliam yaptı ve bu katliam yaparken üç kişi kaybetti. iki binden fazla Filistinli öldürdü. İşgal ettikleri ülkenin silahsız halkını, savunmasız halkını, savunmalı olanlar da işte eften pöften silahları var. <laughs> Bir de e, e, ne bileyim işte öyle. Ve üç tane, üç tane İsrailli kayboldu. Bir tanesi yaşlı bir İsrail. Belki de rol yaparken hani kaçma rolleri, panik rolleri yapıyorlar diye böyle bin beş yüz roket geliyor ama bir ev bile yıkılmıyor. Bir tanesini gösterip duruyordu böyle batı şeyi. Bütün bir şehir yıkılıyor. Gaza yerle bir ediliyor. Binlerce insan öldürülüyor. O arada sürekli bu manzarayı gösteriyor. Bir tane şey gibi böyle <laughs> ne bileyim bir toplu iğne gibi bir şey, bir çivi gibi bir şey bir sokağa şey etmiş. Şu kadar delik açmış. Onu gösterip duruyorlar. Bütün şey o. Ve bunun için iki bin kişi öldürüyorlar. Sanki tarih bir de onunla başladı. İsrail'in onlarca yıl olan zulümleri, işgalleri, evleri yıkması, insanları, Filistinlileri öldürmesi, işkence etmesi, e, arazilerini gasp etmesi falan bunların hiçbirisi yoktu daha önce. Hemen Filistinliler saldırıyor. Ve tuttular, ne yaptılar? Amerika'da politikacılar, senatörler, başta Obama olmak üzere senatörler sıraya girdiler, milletvekilleri sıraya girdiler, medyadakiler sıraya girdiler. Hepsi İsrail'e başsağlığı dilediler. Bu iki katil e, asker için, çocuk katili askerler için başsağlığı dilediler. Filistinler umurlarında değildi. Avrupa'da aynı şekilde. Halkın içerisinde elbette umurlarında olanlar oldu, tepki gösteren. Ama genel olarak medya ve hükümetler olarak İsrail'i şey etmek yerine, lanetlemek yerine, terörist devlet ilan etmek yerine, İsrail'e karşı Birleşmiş Milletler gücü göndermek yerine, İsrail'i uluslararası suç nedir? Criminal Court e, götürmek yerine tam tersi bunu engellediler. Yani Batı münafık, Doğu da onun kadar münafık. Adam fetihleriyle övünüyor, başka ülkeleri işgaliyle. Ondan sonra Amerikan emperyalizmi işgallerini eleştirme şeyini bulabiliyor. Ahlakını bulabiliyor kendisinde. Hakkını bulabiliyor. İşgal ediyor, ülkelerin çocuklarını zorla alıyor, asker yapıyor yeni işgaller için. Yeniçeri diyor ona. Kızlarının güzellerini alıyor, cariye yapıyor, diğerlerinin ırzına geçiyor. Buna da adalet diyor. Biz adalet götürdük ülkelere. Bir yandan bu. Bir yandan kadınları et pazarı gibi kadınları böyle meta olarak kullanan Batı var. Tabii bir farkla bunlar biraz istekleriyle ama belli şartlarla onları bir bakıma dolaylı olarak bir zorlama var. Bir de Doğu dünyası, onlar da kadınları torbanın içerisine gömüyorlar. Benim bateri bitmek üzere. Evet. Neyse. Yani ortada iki yüzlük var. Kadını torbaya, yani peçesini, kimliğini elinden alıyor. Şimdi ondan sonra bunları tabii ki eleştirdiğim vakit dedim, saygı, inancımıza saygı duyuyor. Ben senin şeytani her şeye inanma hakkına saygı duyuyorum. Ama senin dininden çıkan birisini öldürme hakkına, inancına saygı duymam. O inanca saygı duymam. Senin şeytanlara inanma hakkına saygı duyarım. Ancak senin ayet uydurup keçiye yedirme, keçiye yedirdiğin ayetle insanları taşlama hakkına saygı duymam. Bu inancına ve hakkına saygı duymam. Ama buna inanma hakkına saygı duyarım. Aradaki farkı anla. Anlayamıyorsan git biraz vitamin al, biraz düşün. Ben senin her türlü şeytani ideolojiye, dogmaya, dine inanma hakkına saygı duyarım. Bu özgürlüğün olsun, olması lazım. Bu özgürlüğünü korurum, müdafaa ederim. Ancak kadınları eşek, köpek, domuzla aynı kategoride gören inancına saygı duymam. Şimdi neyse, ne oluyor böyle bu karambolde? Ya bunlar eğer gerçekten samimiyseniz, bunlara kızıyorsanız bu karikatüristlere, Muhammed Peygamberi güya haşa Muhammed Peygamberi böyle çok çirkin şekilde şey diyorlar. Bunlar aslında Muhammed Peygamberi çizmiyorlar. Bunlar sizin hadis kitaplarındaki Ebu Cehil karakterini dalga geçiyorlar, onunla dalga geçiyorlar. Sizin kitaplarınız, asıl hakaretin kaynağı sizin kitaplarınız. Peygamberi seks manyağı, pedofil, zalim, işkenceci, cahil, hurafeci, müşrik gösteren kitaplar. Bir sürü örnekleri var. İslami Reform için Manifesto kitabında örneklerini görebilirsiniz. Ve Müslüman Din Adamlarına on dokuz Soru kitabında veyahut da mesaj çevirisini. Belki dipnotlarında bulabilirsiniz. Ama aa, bir de Uydurma Din, Kur'an'daki Din adlı bir kitap var. Ona da bakabilirsiniz. Birçok kitap var bu konuda şu anda elhamdülillah. E eğer gerçekten bu adamlar Muhammed'e tapıyorlarsa, ki zaten tapıyorlar. Eğer say bu birilerini illa öldürmek istiyorlar, hakaret edenleri, gitsinler din adamlarını öldürsünler. Buhari zaten ölmüş, artık öldüremiyorlar. Tirmizi, Nesai falan filan, Taberi, Maberi, bunlar hepsi ölmüş. Bu sahtekarlar, Gazzali, Mazzali. E gidin bu mollalarınızı, din adamlarınızı, şeyhül şeytanlarınızı öldürün. Çünkü bunlar en büyük hakareti yapıyor. Adam diyor ki cariye, hiç sınırı yok, istediğiniz kadar cariye ile evlenebilirsiniz diyor utanmaz herif. Yüz cariye evlenin diyor, hakkınızdır. Nikah da gerek yok. Seks kölesi. Bunu peygamber adına şey edebiliyor. Peygamber hakareti yapıyor. En büyük hakaret peygamberi Firavun'dan daha kötü gösteriyor. Sanmıyorum Firavun'un yüz cariyesi vardı. Cariyelik, kölecilik, İslam'ın temelden reddettiği, şirk olarak gördüğü. Çünkü Firavun böyle müşrik oldu, böyle ilahlık tasladı. Ben sizin efendinizim dedi. Köleciliği haklı gösterdi. E şimdi sen de aynı şey. Kur'an kesinlikle köleciliği reddeder. Bu konudaki yalanlara inanmayın. Sünniler ayetleri tarif ettiler, bir sürü hadisler uydurdular bunun için. Allah aşkına biraz düşünün ya. Kur'an nasıl şeyi köleciliği onaylar? Senin kölen olsa sen Rablik iddiasındasın. Çünkü Rab abd. Köleye abd denir. Kölenin Rabbi efendisine Rab deniyor Kur'an'da. Sen Rablik iddia ediyorsun. Kur'an'a göre sadece Allah'tır Rab. Allah'tan başka Rab yoktur. Rablik iddia ediyorsan sen kendini ilah yapıyorsun. İlahlık iddia ediyorsun. Köle sahibi olamazsın zaten. Kur'an'da kölelerle ilgili ifadeler başkalarının köleleriyle ilgilidir. Hristiyanlar vardı, Yahudiler vardı, işte müşrikler vardı, onların köleleri vardı. Onları hepsini kaldırtamadı, güçleri yoktu Müslümanların. Zor. Seks manyağı şey diyor peygamberi. Bir gecede dokuz kadına cinsel ilişki yaptığını iddia ediyor bu adam. Dikizlemişler peygamberi haşa. Hem sahabeye, arkadaşlarına iftira ediyor hem peygambere. Peygamberi böyle bir otuz erkek için seks manyağı olarak gösteriyor. E git ona şeye dokuz yaşında kızla evlendiğini şey diyor. E bunu görünce adamlar bu Ebu Cehil karakteri, insanın gözlerini çivilerle oyuyor. Veyahut da yatağında uyuyan kadını öldürmek için bir grup terörist gönderiyor, onu yatağında öldürtüyor. Neymiş? Eleştirmiş kendisini.
E bu, e gayet tabii bunu eleştirirler. Yani bu adamlar aslında eleştirdiği Muhammed peygamberle alakası, Muhammed isminde bir şey, bir sürü Muhammed isminde bir sürü gerizekalı yok mu etrafımızda? Ateist de var, Sünni de var, Nurcusu da var, bilmem Kadirisi var, Nakşisi var falan filan. He? Bunlar Muhammed diye uydurulmuş bir Ebu Cehil karakteri var ya hadis kitaplarında. Ama aslında karmaşık şizofren karakter, karma karışık. Bir yanda Allah'tan daha merhametli, bir yanda dünyanın en zalimi. Bir yanda edep timsali örneği, bir yanda da dünyanın en edepsiz, en ahlaksız seks manyağı. Kadınları, güzel kadınları görünce hemen karısına koşuyor. Etrafta kadınları, hı, ilginç. <laughs> Demek kadınların güzellikleri var. Yani bu hadise göre kadınları demek torbada değilmiş. Kendi hadislerini bile düşünmüyorlar. Kadınları böyle <laughs> peçeliyorlar. E peygamber güzelliğini nasıl görecekti? Kur'an'da var güzellikleri de ilgini çekse bile ama hadislerde anlatılan tam seks manyağı. Güzelliklerine göre hemen cinsel şeyi zirveye varan bir tip görüyorsunuz hadislerde. Eğer bu ilahlaştırdığınız Muhammed'e haşa Allah gibi masum, mükemmel yaptığınız Muhammed'i gerçekten seviyorsanız bu kartunculara sıra gelinceye kadar din adamlarınızı gidin öldürün. Zaten bunları o kitaplardan alıyor. Sizden örneği alıyor bir de. Neyse. Yani Batı dünyası da maalesef şey, mesela Sırplılar Hristiyan, Bosnalıları Hristiyan, Müslüman ve Sünni oldukları için öldürdüler. Ama Hristiyan terörist demediler Sırplılar için. Bu Norveç'teki katil bir cinayet işledi. Kaç, altmıştan fazla, yetmişe yakın çocuğu öldürdü. Hristiyandı, Hristiyanlıkla övünüp duruyordu. Robert Spencer adlı bir Katolik yazar, İslam düşmanı, peygamber düşmanı, tabii ki Sünnilerin kitaplarındaki peygamber düşmanı. Bu Katoliği izleyen bir adamdı. Ama ona hiçbir vakit Hristiyan terörist denmedi. Yani çifte standardı var Batı'nın. E sizin de var. Tencere dibiniz kara, birbirinizden kara. Allah belanızı versin diyeceğim iki tarafında. Çünkü bu dünyayı cehenneme çevirdiniz. Biri gidiyor, ülke işgal ediyor, katlediyor bir milyon insanı Irak'ta. Umurunda değil. İsrail sürekli katlediyor, umurunda değil. Demokrasi, memokrasi diyor, insan hakları palavra. En zalim rejimleri destekleyip duruyor. İşte Suudi Arabistan'ı, işte Mübarek'i destekliyordu falan. Şimdi adları değiştiriyor zaman içerisinde ama sömürü sürekli aynı. E siz Müslümanlar, Müslümanım diyenler siz daha mı iyisiniz? Elinize güç geçince hemen firavunlaşıyorsunuz. Taliban, Boko Haram.